Aldım, sağ ol kardeşim.
Azat. Yaren'le Harun. Harun ölmeden önce burada sabahlamışlar. Çalışanlardan biri onların kavga ettiğini duymuş. Gelip anlattı. Bağırıp çağırıyorlarmış birbirlerine.
Yarın ne karım?
Ben öğrenince sana anlatmak istedim. Bilmek istersin.
Anladım yani. Aslında anlamadım yani benim buradan nasıl bir sonuç çıkaracağım?
Azat, Yaren garip davranıyor. Sanki katilin kim olduğunu biliyormuş gibi. Bir şey daha var tabii. Yaren Harun'un otelden yalnız çıktığını söylemişti. Ama aslında beraber çıkmışlar. Füsun Hanım benim bildiklerimi öğrenmiş olabilir. Ama şu sıralar başka bir şeylerle ilgileniyor gibi, bilmiyorum.
Yani sen diyorsun ki Yaren katili biliyor olabilir. Ha.
Sanki emin değilim.
Sağ ol Gönül. Yani bana anlattığın için. Sağ ol.
Azat.